Hadi baba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Oh be, çok şükür kurtuldu 2020'den ha. Bak bakalım hayat normale dönmüş mü? Neyi merak ediyorsun baba? Hemen bakalım. He. Bak bakalım koronavirüs bitmiş mi? Korona. <laughs> Baba koronavirüs bitmiş. Oh çok şükür ya, gına gelmişti artık vallahi. Şeye bak, dolar mı olmuş dolar? Dolar. <laughs> Dolar 1 lira olmuş. Ne diyorsun oğlum sen? 2021'e bak, harbi kral seneymiş ha. Bir de Fenerbahçe'ye bak be oğlum. Ömrümüzü yedi be. Emin misin? Bakıyor. Fenerbahçe 15 puan farkla lider. Son maçı yenerse şampiyon. Yeter. Bu kadar güzel haber yeter. Boku çıkacak. Tadında bırakalım. Uyuyalım. Lan ne güzel geceydi ya. Hala aklımda ha. Bir daha bakacağım şunlara. Korona. Lan koronavirüs bitmemiş. Mutasyona uğramış. Dolar. Dolar. 7.44 mü? Fenerbahçe. <laughs> Beşinci. Senin ben 2021 kere Allah. Yeni yıl bize girmeyecekti. Biz yeni yıla girecektik ya. Bak, sen de mi aynı rüyayı gördün?